on bir Ekim geometri dersine hoş geldiniz. Arkadaşımızın yapamadığı sorular var. Onlara bakalım istiyoruz. Şimdi bu şekilde bir şekil var. Burası X, burası C açısı, burası da otuz dereceymiş. Şimdi soruya bakalım. A B C D dörtgeninde dış açıortayları görmektesiniz. A açısı yetmiş derece, K açısı otuz derecedir. Tamam. Buna göre B C D açısı yani X açısı kaç derecedir? Şimdi kızarmış kalem. Bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Biz buraya isterseniz A, A yazalım. Buraya da B, B yazalım. Buraya kadar tamam mı? Şimdi A, B, K, D bir dörtgen midir? Dörtgendir. O zaman ben buraya P, buraya S desem. Şimdi normalde P artı S, bak P artı S artı yetmiş artı X eşittir üç yüz altmış mıdır normal şartlarda? Tamam. Ayrıca A B K D dörtgeninde A B, A artı B artı e, P değil mi? P artı burada e, şöyle yapalım bak, A A P şu A olsun yüz seksen eşit. B B S de yüz seksen eşit. Bunları toplarsam üç yüz altmış biliyorsunuz. Buraya kadar tamam mı? Şimdi ayrıca A B K D'den A B P S yetmiş. A artı B artı P artı S artı yetmiş artı otuz yüz eşittir üç yüz altmış. Buraya kadar tamam mı? Tamam. <clears throat> Şimdi biz bu üç denklemden x'i bulacağız sadece. Hani onu da düşünün. Mesela şu yetmişi bu tarafa atarsam bir düşünün.
Taraf tarafa toplasam olur.
P, dur bakayım. Taraf tarafa orayı çıkarsak, ha dur, orayı çıkarsak. Bak şöyle yapacağız. Mesela ben gördüm sanırım. Bak şimdi. Şu ikinci denklemde iki A iki B var. Görebiliyor musun? Şimdi ben şu aşağıyı iki ile çarpsam. Yok. Ee, dur bir dakika. Tamam. Şu ikisini taraf tarafa çıkaracağız. Arkadaşınız onu söylüyor. Buradan A artı B'yi bulacağız. Çıkarınca P'den P gitti, S'den S gitti. iki A artı iki B'den A artı B çıkınca A artı B kalır. Eksi yüz eşittir sıfır. Buradan A artı B yüzdür.
A artı B yüz ise şu üçüncü denklemde A artı B yüz yazınca yüz, iki yüz, yüz altmış. P artı S yüz altmış gelir değil mi? Bu durumda P artı S yüz altmış ise şurası yüz altmış ise yetmiş daha iki yüz otuz. üç yüz altmıştan iki yüz otuz çıktı. X eşittir yüz otuz kalır. Yani biraz uğraştırıcı bir soruydu. Olsun, hayırlısı bakalım. B C D nedir? X yüz otuzdur. Başka bir soru var burada. dokuzuncu soruymuş bu kitapta. Ona da bir bakalım. <clears throat> Şimdi şimdi böyle bir sorumuz var. Şekildeki A B C dörtgeninde A C dik B D'dir. Tamam. Köşegenler dikmiş. A B altı, C D onmuş. Tamam, onu da anladım. O E üç kök iki. Şurası üç kök ikiymiş arkadaşlar. Tamam, o da tamam. A E eşit E D olduğuna göre B C X nedir? Buna benzer bir soru yapmıştık. Olsun, gene yapalım. Şimdi arkadaşlar bu doksan dereceden inen kenar ortay burası hani üç kök iki, üç kök iki, üç kök ikidir hani bunlar. Burası altı kök iki gelir. Doğru mu? Bunu anladık mı? Yeliz. Ya bu bir kuraldı. Hani muhteşem dörtlü deniyor. Ben de ad dört yıldız demiştim. Hani onu şimdilik ispatı da şöyle bakın, çok kolay. Bak şimdi. Buradan böyle bir şekil verilsin. A açısı kaç derecedir? Bunu sorsunlar. Üç tane durum varsa dördüncü de söylenir. Ee, şöyle ki bak şimdi buraya A, buraya A, buraya B, buraya B dersem açılarına. E burada A, A, B, B yüz seksen ise A artı B doksandır. Demek ki A açısı doksan derecedir. Dolayısıyla birisi size mesela bura doksan derece, buradan bir kenar ortay indim. Bunlar birbirine eşit altı altı. O zaman A K nedir derse A K nedir dersiniz? Elbette altı dersiniz. Anlaştık. Şimdi burası altı kök giymiş arkadaşlar. Ben şimdi buraya hatırlarsanız bura A, bura B, bura C, bura D diyordum. Hatırlayın. Sonra bunların hepsi doksan derece olduğu için şu noktalı yerde A kare artı B kare nedir? otuz altıdır. Aferin. Şu aşağıdaki noktalı yerde x kare eşittir B kare artı C kare. Sonra aşağıda C kare D kare yüze eşit. Sonra burada altı kök ikinin karesi yetmiş iki eşittir A kare D karedir. Şimdi ben burayı bakınız.
Şimdi artı eksi artı eksi ve bu dördünü topluyorum. Yani ikinci ve dördüncü denklemleri eksi bir ile çarptım ve dört denklemi alt alta toplarsam sol tarafta mecbur sıfır ulaşacak. Eşittir. Şimdi yetmiş iki, yüzden yetmiş iki çıktı, yirmi sekiz, otuz dört, yetmiş dört eksi x kare. Doğru mu? <clears throat> Bir yerde hatamız var. Ee, otuz altı ne oldu? altmış dört. Evet, aferin. Tebrik ederim. Şimdi burası altmış dört olacak arkadaşlar. altmış dört. Onu ayarlayın yani. Şurası altmış dört. O halde x eşittir sekizdir yani. Soru da bitti. Anlaştık mı buraya kadar? Oldu mu Yeliz? Aferin kızıma. Tamam. Anladım. Şimdi evet hatırladık. Tamam, aferin size. Burada B F uzunluğu nedir deniyor arkadaşlar. Çok basit. Şöyle bir paralel çekiyoruz. dört, dört, bura on iki, bura altıdır değil mi? O halde aradığımız cevap ondur değil mi? Bunu anlamayan var mı? Evet Burak'cığım.
Hocam bunlar eşit olmayınca bir de şey yapıyorduk ya, ben onu unuttum ya.
Hemen o örnekten de yapayım. Tamam Tosun'um. Burak, ben seni çok seviyorum. Ama evde çalışıyor mu? <laughs> Yani o da var yani. Hani konu açılmışken şimdi seni seviyorum, sen de beni seviyorsun ama hani soralım bakalım. Başladın mı, çalışacaksın mı, çalışıyor musun? Hani bana bir cümle söyle.
Hocam tekrar edin de test falan çözeyim.
Efendim?
Tekrar falan edin de test falan çözeyim ya.
Ya test çözme, alıştırma çöz. Video seyret. Bak, videoyu durdur, deftere yaz. Budur, ben senden bunu istiyorum ya. Hani bir şey yok yani, hepinizden bunu istiyorum. Yani test çözerek öğrenemezsin. Sen şunu diyorsun değil mi? Şurası x, şurası üç x mesela. Değil mi? Anladım. Bura iki, bura on iki mesela. K L nedir? Tamam. Yapalım bunu da beyefendi. Nasıl yapıyorduk? Senin adın neydi? Rabia mı? Gel bakalım Rabia. Sen hasta mısın? İyisin değil mi? Gel bakalım böyle. Bir şeyler yap bakalım Rabia.
Hemen şöyle az önceki soruda yaptığımız gibi indireceğiz.
Paralel çektik değil mi?
Paralel çektik.
Aferin.
Burası iki, burası iki, burası on oluyor.
Tamam. Buraya şimdilik A de istersen.
Buraya A diyelim.
Evet.
On.
Evet.
Şuralar eşit.
Tepeyi de eşit. Yani tepeyi de belirle yani.
Tepe,
Aferin. Çok güzel. Devam et.
tepe
Noktanın karşısında ha tepenin karşısında A'nın tepenin karşısında ona oranı eşittir.
eşittir.
Şimdi noktanın karşısında üç x'in
Noktanın karşısındaki dört x oranı.
Çok güzel. Aferin sana. Burada x'ler gider. otuz bölü dörtten yedi buçuk gelir A. Anladım. A eşittir yedi buçuk. Şimdi sen şey yazacaksın. K L, K L uzunluğu eşittir. Eşittir. Aferin. iki artı yedi buçuk ama eşittir. Ha. Çok güzel. Teşekkür ederim Rabia. Harikasın. Şimdi Burak oluyor mu? Benzerliği unutmuş olabilirsin ama ben sana bu sene kısaca anlattım yani. Üstüne git yani. Bir şeyler yapalım. Öyle ki mesela benzerliği biliyorsun diyelim. Öğrendin diyelim. Bak şimdi. Benzerliği bilen bir adam bu soruda zorlanmaz. Bak. Diyelim bura dört, burası iki, bura x. Bunu nasıl yaparız? Bilen var mı? Gel delikanlı. Senin adın neydi? Ha?
Adem.
Adem, Badem. Gel canım benim. Hadi bakalım. Sen yap bir şeyler yaz bakalım.
Şimdi buraya A dersek burası bunun bütünleri B oluyor. Bunun bütünleri de A olacak doksan olduğu için.
Tümleri. Tümleri.
Bütünleri.
Evet.
Burası da B olacak. Burada iki üçgenden benzer.
Aferin. Şimdi bu noktalı üçgenle yıldızlı üçgen arasında benzerlik çek. A'nın karşısında dört.
A'nın karşısındaki dördün diğer üçgendeki A'nın karşısındaki x oranı eşittir. B'nin karşısındaki ikinin diğer üçgenin karşısındaki B'nin karşısındaki dört oranı eşittir. iki x eşittir on altı ise x eşittir sekiz.
Çok güzel. Tebrik ederim beyefendi. Bundan hiç çözmüş müydüm size? Ha. Yani benim buradaki kastım şu. Sen benzerliği biliyorsun. O halde birçok formül iptal. Bak bu sene mesela sizin çok iyi bilmeniz gereken çok basit bir soru kalıbı var. Bak şimdi. O, o, o ne yapayım? Çizme bunları. Fazla gittin. Bak şimdi mesela bu sene çok iyi bilmeniz gereken bir soru kalıbından çizelim. Şöyle bunu biraz yukarı alalım. Şöyle. Heh. Bak şimdi. <laughs> Bir de şuradan çizelim. Şöyle hadi onu doğrult oraya denkleştir. Teşekkür ederim. Şimdi bura
Mesela şey de getirdiniz mi?
Bir dakika. Burası on altı, burası on iki olsun, burası x. Bunların hepsi birbirine paralel. Tamam. A, B, C, D, E, F. Hiç bundan çözdük mü size bu sene? Aferin bak. Tamam, güzel. Bak şimdi buraya. Ben şimdi ne yapayım? Bak şimdi beni takip et. Şu kelebek benzerliğinden faydalanarak buraya A, buraya B diyeceğim. Kelebek benzerliğini göz önünde bulunduracağım. Şöyle ki, ha, şu güzel bak, şu güzel. Şu kelebek benzerliğine bakın. Böyle kelebek bak. Bu kelebeğe gözünüzü dikin. Şöyle ki, mesela bu açıyla bu açı özdeş, bu açıyla bu açı özdeş, bu açıyla bu açı özdeş. Bunları anladınız değil mi? Tamam. Şimdi devam edelim. Şu güzel, şu daha güzel. Şimdi arkadaşlar soldaki üçgende, hani soldaki üçgende tek çizginin karşısındaki on altının, sağdaki üçgende tek çizginin karşısındaki on iki oranı, soldaki üçgende iki çizginin karşısındaki B'nin sağdaki üçgende iki çizginin karşısındaki A oranına eşittir. Tamam. Burada dörde böl üç, dörde böl dört. O zaman A yerine üç S, B yerine dört S yazarsam, burası üç S, e, pardon dört S değil mi? Burası dört S, burası üç S olsun. Buraya kadar tamam mı? Şimdi de <clears throat> bakınız, ben burası iki çizgi, burası üç çizgi. Bak şimdi. Görebiliyor musun? Yani ben nerede benzerlik çekeceğimi belirteyim size. Şurada benzerlik çekeceğim. Öyle ya. Şimdi iki çizginin karşısındaki x'in iki çizginin karşısında on iki oranı, şimdi üç çizginin karşısında dört s'in yedi s oranı. Hani üç çizginin karşısında yedi s var ya. Buradan s'ler gider. X eşittir kırk sekiz bölü yedidir arkadaşlar. Soru bitti. Yani benzeri biliyorsun, o halde varsın yani, korkma. Don't afraid everybody. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Oturak.